Bu dersimizde bir HTML5 sayfası oluşturduğumuzda sayfanın en üzerinde bulunan, en üst kısmında bulunan doctype kısmında nasıl bir değişiklik yapacağız, nasıl bir değişiklik meydana geldi, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle grafik üzerinde doctype yapısını görelim. Ekranda gördüğümüz gibi HTML4 versiyonu içerisinde doctype'ın şekli ve yazım şekli biraz uzundu. Bunu istersek temizleyebiliyorduk. Herhangi bir sıkıntı olmuyordu. Fakat doctype yani doküman type'ı, doküman tipini belirleyebileceğimiz bir yapıydı. XHTML de yapmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı kullanabiliriz. Fakat HTML5 içerisinde gayet basit bir şekilde doctype deyimi ve HTML deyimini yazmanız yeterli olacak. Doctype kısmındaki değişiklik ekranda gördüğümüz gibi uzun açıklamalara ve adreslere, HTTP adreslerine gerek duymuyor. Sadece doctype yazmanız yeterli olacaktır HTML5 yazmaya başladığımızda. Doctype kısmı HTML5 içerisinde olmazsa olmazlardandır. Yani mutlaka dokümanın en üst kısmına bu tagı yerleştirmemiz gerekecek. Browserlarda HTML5 ile kodlanmış sayfa olduğunu da ilk anlayacakları yapı bu bölümden olacaktır. Diğer olmazsa olmaz taglara geldiğimizde bir HTML tagında mutlaka bir tane HTML tagı bulunması gerekiyor. İki tane olması da mümkün değil. Sadece bir tane ve mutlaka olması gereken diğer tüm tagları içine alabilecek bir tane HTML tagı gerekiyordu HTML4 içerisinde. Yine aynı şekilde HTML tagının kullanım şekli aynen devam ediyor. Çünkü en temel element olarak karşımıza çıkan HTML tagını da HTML5'te aynı şekilde kullanıyoruz. Diğer taraftan sayfanın head tagı ile body tagı kullanım amacı olarak yine aynı. Yani temel noktalarda herhangi bir değişiklik yok. Ekranda gördüğümüz yapı en temel haliyle bir HTML sayfası yapısı. Bir HTML sayfası oluşturmaya çalıştığınızda mutlaka bu tagları yerleştirmemiz gerekecek. Head tagı içerisine ve body tagı içerisine diğer elementlerimizi yerleştirerek HTML sayfamızı oluşturmaya devam edeceğiz. Fakat HTML 4 ile 5 arasındaki temel yapı olarak baktığımızda ekranda gördüğünüz gibi sadece doctype kısmında değişiklikler var. Bunun dışında temel kullanmamız gereken olmazsa olmaz taglarımız HTML, head tagı, body tagı. 4 ile 5 arasında herhangi bir değişiklik bulunmuyor.